Herkese günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bir pazartesi gününden ve güneşli bir pazartesi gününden sevgiler gönderiyorum. Ben iyiyim. Yunus'a gittim. Ekmek aldım. Bir iki alacağım vardı. Onları da aldım. Çayımı demledim. Şimdi güzel çayımı içeceğim. Ondan sonra tabii ki pazartesi işleri başlayacak. Herkese kolay gelsin. Hepinizi öpüyorum. Böyle akşam azıcık bir şey kar yağdı ama maalesef gene tutmadı. Ne? Hadi gel, vereceğim sana peynir, gel. Süt vereceğim, hadi gel. Böyle arkadaşlar tutmadı. Bunu da göstereyim size. Vallahi iki gündür güzel bir güneş var. Dün kötüydü gerçi. Karda görüyorsunuz böyle. Azıcık azıcık karımız var. Benden önce gidiyor. Alıştı ya böyle bir şeyler verdiğimize, hemen önden koşa koşa gidiyor kedimiz. Ha. Binamızın kedisi bu. Haydi geç.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Süpürgem ortaya geldiyse bugün pazartesi temizlik vakti demektir. İnşallah bütün evi kırklayacağım. Hafta sonu malum eşler, çocuklar evde olunca iş güç yapılmıyor. Ben de yapamıyorum herkes gibi. Sadece böyle üstünden yüzeysel yapıyorum. Şimdi bugün Allah kısmet ederse dip köşe yapacağım. Hatta deminden beri düşünüyorum. Buranın camı şimdi storunu kaldırmadım. Az sonra kaldıracağım. Aşırı kötü. Ee, belki buranın camını silerim. Çünkü tülüm biliyorsunuz kısa böyle oymalı olduğu için çok göze batıyor. Güneşliyken kaldırmıyorum storu ama güneş gittiği an hemen kaldırıyorum. Cam berbat. Süpürmeden önce iki dakika sizlerle birlikte ilk olarak camı silelim. Biz onu yapalım. Camı silelim, ondan sonra evi süpürelim, silelim, toz alalım. Güzel bir kahve molası verelim. Bugün eşim yok, nöbetçi. Yöresel ürünlerden erişte almıştım. Sizlere göstermiştim. Fikrim değişmezse bugün güzel ya salçalı erişte yapacağım ya da bol cevizli tereyağlı erişte yapacağım ama hangisini yapacağım bakalım. Yaren'le ortak karar veririz inşallah. Bugün pazartesi, herkese kolaylıklar diliyorum. Saat de iki oldu. Ben markete git gel, kahvaltı yap, ahesli ahesli böyle keyifle. Nevresim falan değiştirdim tabii. O esnada çamaşır makinesine nevresim attım. Onları çıkardım, bulaşıkları yerleştirdim falan derken saat iki oldu. Şimdi bana kolay gelsin. Şimdi tabii ki kovaya sıcak suyumu doldurdum. Üzerine şampuan döktüm. Bugün silikonlu suyumla silmeyeceğim. Cuma günü silikonlu suyla yatak odamın aynalarının tozunu aldım. Normalde ben yüz birden alıyordum ama Bim'inki hiç beğenmedim. Çok aşırı leke bıraktı. E, normal bezle sildim, gene de o dalga dalga lekeler çıkmadı. Bilmiyorum ona ne yapacağım. O yüzden bugün silikonlu suyla silmeyeceğim. Şampuanlı suyla cam bezim, içinde de tekrar ayrıyetten silme bezim var. Sildikten sonra kovanın son halini sizlere göstereceğim çünkü şok olacaksınız. Camın önü aşırı derecede kurum olmuş arkadaşlar. Burayı mutfağa alacağım. Aslında balkonu da alsam iyi ama balkonu ya yarın ya öbür güne bırakıyorum. Bugün ev işimde olduğu için kendimi çok zorlamak istemiyorum. Ya da yetiştirebilirsem yapacağım arkadaşlar. O zaman bana kolay gelsin.
Camımı şimdi sildim arkadaşlar. Vallahi bu beyazları falan ciflemedim. Çünkü ciflesem de birkaç gün sonra aynı oluyor. Şimdi böyle kaktüslere çok azıcık su vereceğim. Bir on gün oldu çünkü su vermediğim. Böyle az az sularını bırakacağım. Sulama işlemim de tamam arkadaşlar. Şimdi bir on gün sonra inşallah bir daha sulayacağım. Hava bugün gerçekten çok güzel. Görebiliyorsunuzdur da. Kalorifer de yandığı için sıcacık. Demin söyledim sanırım, e, pimapenleri ciflemedim. Allah kısmet ederse e, birkaç silmeden sonra cifleyeceğim. Çünkü kar çok yağıyor. Kalorifer de aşırı is yaptığı için böyle ara ara cifliyorum. Şimdi perdemi indireyim. Kesinlikle böyle çok güneşte storlarımı hemen indiriyorum. Bunu da şimdi güzel ayarlayalım sizle birlikte. Suyumu göstereceğim tabii ki. Şurayı da bir indireyim. Suyum berbat bir derecede. Bir saniye. Bunu da ayarlaması biraz zor oluyor. İkisini aynı anda. Bakayım. Biraz şu kısa kaldı. Her neyse birazdan ben onu ayarlayacağım. Şimdi size suyu göstereyim. Bakınız. Suyum kapkara arkadaşlar. Yani bayağı bildiğiniz kurum. Bezim de tertemizdi, görüyorsunuz. Bezim de bu hale geldi. E, camları da sildiğim çok olmamıştı aslında ama kalorifer isi acayip oldu. Bunu da sizlere göstereyim. Şimdi kovamı dökeyim. Bütün evi süpürüp sildikten sonra Allah kısmet ederse inşallah balkonu da bugün halletmeye çalışacağım. Halledemezsem de artık yarın yaparım. Acelesi yok diyorum. Şöyle bunu biraz daha indireyim. Evet, camlar böyle pırıl pırıl olunca evin bütün işi bitmiş gibi oluyor ama tabii ki bitmedi. Görüyorsunuz benim süpürge ortalarda. Koltuk örtülerini de şimdi güzel sirkeleyeceğim. Koltuk üstlerini de alacağım. Hadi bismillah'la başlayayım.
Tozu aldıysam şimdi ev silme vakti arkadaşlar. E, tozumu aldım. Salon pırıl pırıl oldu. İçerilerin tozu kaldı. Burayı bitireceğim. Ondan sonra tabii ki içerilere geçeceğim. E, saat dördü geçti. Biraz uzun sürdü işim. Çünkü Muş'taki arkadaşım Birsenciğimle konuştum. Böyle bu güzelliklerimi de tekrar size göstereyim. Havayı da göstereyim. Saat dördü geçti ama hava hala çok güzel. Evi silip hızlı bir şekilde dışarı çıkmam lazım. Bir iki işim var, onları halledeceğim. Şimdi o zaman ben ev silmeye başlayayım arkadaşlar.
İşlerim bitti. Saatte beş oldu tabii. Şimdi biraz işim var. Bir iki alacağım var. Onları ayarlayacağım. E, kırtasiyeye de uğrayacağım. Yaren biraz grip, onu çıkarmak istemedim. Böyle bir iki alınacakları varmış. Onları alacağım. Ondan sonra eve gideceğim İnşallah. Bugün yapabilirsem lahana turşusu yapacağım. Yapamazsam artık yarın veya öbür gün arkadaşlar. Ama bugün yapmaya çalışacağım. Hava sabah daha güzeldi. Soğumuş bayağı. Ee, bir de görüyorsunuz beyazlarım gelmeye başladı. Gratis'e uğrayacağım. İnşallah boyam varsa gratisten boyamı da alacağım. Hadi bakalım hep beraber gidelim. Gölge olan yerler hala buz yani. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum. Çünkü her zamanki gibi kar botumu giymemişim. Kaldırımlarda maalesef böyle buzlar erimiyor arkadaşlar. Kullandığım Vileda yatak altlarına girmiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane Vileda'yla Vileda sopası aldım. Gratis'e uğrayacağım ve eve gideceğim.
Evet, şimdi geldim arkadaşlar, size şöyle viladamı göstereyim. Böyle lavantalı, yani deseni lavantalı vilada aldım. Normal vilada takımlar oluyor ya böyle Parex'in falan, onlardan bulamadım ama bu da şimdilik işimi görür diye düşündüm. Ucum sağlamdı, vardı, uç almadım. Şöyle tutayım. Bir tane sopa aldım. on altı lira bu kovaydı, beş lira da bu sopaydı. Ee, oradan bir kuaföre uğradım hızlıca. Sonra da markete uğradım. Aslında lahana turşumu siyah havuçla yapacaktım ama maalesef burada hiçbir yerde siyah havuç bulamadım. Zaten bugün de yapabilir miyim bilmiyorum. Şu an hızlıca erişte suyumu koydum. Ciddi anlamda çok acıktım. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Elim ayağım titredi. Eşim olmadığı için şimdi kızımla kendime hızlı bir şekilde erişte yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi hızlı bir şekilde eriştelerimi böyle suya koydum. İnanın elim ayağım titriyor. Ee, bir dahakine bunu cevizli yapacağım arkadaşlar. Bol tereyağlı ve cevizli, öyle de çok yaparız biz. Çok da severiz. Aslında Zonguldak'ta keş vardır, böyle sert peynir, onunla çok yapılır. Burada da salçalı bol tereyağlı sosumu hazırladım. Eriştelerim haşlandıktan sonra servis tabağıma alacağım. Güzel sarımsaklı yoğurt üzerine dökeceğim ve tabii ki salçalı sosla mis gibi kızımla afiyetle yiyeceğiz inşallah. İnanın o kadar acıktım ki iş yaptığım için kahvaltıyla duruyorum. Şu an yemin ediyorum elim ayağım titredi. O yüzden hızlı bir şekilde yapıp yemem lazım. Eriştemi haşladığım böyle servis tabağına aldım arkadaşlar. Güzel sarımsaklı yoğurt üzerine döküyorum. Bir nevi mantı tabii ki. Böyle güzel karıştıralım. Şimdi ne yapıyoruz? Mis gibi bol tereyağlı sosumuzdan gezdiriyoruz. Tabaklarımızı alınca anne kız tekrar üstüne alacağız. O zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Şöyle eriştemi size yakından da göstereyim. Temizlik yapınca en acilinden aklıma bu geldi. Allah'tan Yaren de çok seviyor, ben de seviyorum. Şimdi sosumu da alıp servis tabağımı da alıp içeri gidiyorum. Turşu falan çıkardım. Valla domates, soğan falan kestim. Hiç salata yapmadım arkadaşlar. Soğumadan hızlı bir şekilde yemeğimizi yiyoruz. Rabbim olmayanlara versin. Bize de afiyet şifa olsun inşallah.
Ben yeni daha çay içiyorum çünkü işim anca bitti. Yemekten sonra saçımı da boyadım. Çok şükür onu da aradan çıkardım. Şimdi tabii ki kızımla güzel sıcacık bir akşam çayı içeceğiz. Babamız olmadığı zamanlar biz gene ana kız içeride keyifle çayımızı içiyoruz. Şimdi soğutmadan çayımı içeri getireceğim. Görüyorsunuz dumanı üstünde çaylarımız. Şöyle iki tane hazır kek de açtım. Çayı asla boş içemiyorum. Kaktüsümüz de orada. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şekilde çayı asla boş içemiyorum. Bu tepsimi de iyi ki aldım. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Çayımı soğutmadan şimdi içeri gidiyorum. Yarenciğimle beraber karşılıklı ana kız sıcak sıcak çaylarımızı içiyoruz. O zaman bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kızımla çayımızı içtik. Ee, birazdan bulaşık makinesini de boşaltacağım. Ondan sonra bugünkü mesaim bitecek Allah'a şükür. Yapsam inanın daha ütüm var ama artık pilim bitti. Bütün yatak altlarını sildim. Yatak odalarının iki odanın da tozunu aldım. Yani bayağı bir derin temizlik yaptım bugün. Bir tek balkonum kaldı. Artık ona gerçekten kuvvetim kalmadı. En sonunda çünkü saçımı boyadım. Banyoyu da çok güzel bir şekilde yıkadım. Duşakabini falan da güzel cifledim. Domestosladım her tarafı. Çok şükür bugün bitirdim. Ütüm Allah kısmet ederse ya yarın ya öbür gün yaparım. Bugün nevresimleri değişmiştim çünkü onlar da güzel kurudular. Ee, bir tek yarın Yaren'in nevresimini değiştireceğim. Bazı şeyler keşke sizin hızlı izlediğiniz kadar böyle seri bir şekilde olsa ama tüm günümü aldı hemen hemen. Çayımızı da içtik. Birazdan videomun editini de yapacağım. Ondan sonra artık e, keyif yapacağım. Saat şu an on bir oldu arkadaşlar. Bugün haftaya böyle temizlikle başladım. Pazartesi günleri genelde benim artık temizlik günüm oluyor. Hafta sonu çok yapamadığım için hafta başı temizlik yapıyorum. Bu arada e, lahana turşusunu yapamadım.
Hem siyah havucu bulamadım. Yarın bir ileride manav var. Bir de ona bakacağım. Hem de gerçekten artık yapacak böyle halim kalmadı. Bugün ister istemez ev temizliği beni yordu. Ki gördünüz yemekte bile bugün kolaya kaçtık ama gerçekten çok güzeldi. O erişteden iki paket almadığıma çok pişman oldum. Burada da gerçi böyle yapıp satan ablalar var. Önceden ablamlar yapardı. Bana her geldiğinde veya ben her gittiğimde verirlerdi ama artık onlar da yapamıyorlar. Ev eriştesini çok severim. Özellikle e, bugün de bahsettiğim bol tereyağlı, bol cevizli efsane güzel olur. Harika olur valla. E, aranızda bilenler varsa bizim oralarda söylemiştim. Keş vardır böyle sert peynir, tuzlu peynir. Onunla da harika olur. Yani bugün eriştemiz çok güzeldi. Kızımla güzel karnımızı doyurduk. Böyle arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik sizlerle birlikte. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinize ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.